Merhaba, ben bir FurtherUp koçuyum. Adım Yeliz. Yıllar önce yoga ile başlayan içsel yolculuğum zamanla mindfulness, nörobilim, psikoloji ve koçluk alanlarıyla birlikte derinleşti. Bugün bireylerin kendi içsel kaynaklarını keşfetmesine, anlamlı hedefler belirlemesine ve bu hedeflere doğru ilerlemesine koçluk aracılığıyla eşlik ediyorum. Benim için koçluk yalnızca e, bir çözüm üretme süreci değil, aynı zamanda kişinin kendiyle temas ettiği, gerçek bir bağ kurduğu, samimi bir bağ kurduğu yaratıcı bir alan. Çünkü neredeyse bütün kararlarımızı ve aksiyona geçme, harekete geçme hallerimizi geçmiş deneyimlerimizden, geçmiş deneyimlerimizden edindiğimiz algılarla, koşullanmalarla gerçekleştiriyoruz. Ve hepimizin bir hikayesi oluyor. Koçluk sürecinde bu hikayelere şimdiki zamanda farkındalıkla, doğru değerlendirerek bakmak ve bu farkındalık, farkındalık alanından e, harekete geçmek yepyeni seçimleri mümkün kılıyor. Değişim dışarıdan zorlayarak değil, içeriden kendiliğinden gelmeye başlıyor. Seanslarda yargısız, tarafsız, merakla dinleme haliyle kişilerin kendilerini duyabildiği, anlayabildiği ve rahatça ifade edebileceği güvenli bir alan oluşturmaya özen gösteriyorum. Öğrenciler, gençler, kurum çalışanları ve kendi içsel yolculuğuna çıkmak isteyen bireylerle çalışıyorum. Stres yönetimi, kaygı, yön bulma, iletişim, ilişkiler ve içsel denge gibi konular odağımız oluyor. Eğer sen de bu anlamlı yola çıkmak istiyorsan ben buradayım. Görüşmek üzere.